Merhaba korku severler. Ben Yunus Emre Yüce. En güzel korku hikayeleri için kanalımı takip etmeyi unutmayın. İyi dinlemeler. Yıl bin dokuz yüz seksen altı. Köyümüzde Mehmet adında bir arkadaşımız vardı. Köy halkı sever sayardı onu. Ama son zamanlar bir değişim vardı. Nasıl söyleyeyim? Evinden dışarı çıkmaz, evinin orada oynayan çocuklara kızar, kovardı. Kahveye gitmek için onun evinin önünden geçmek lazımdı. Sanırsam saat sekiz dokuz arasıydı. Evinin önünden geçerken ufak, tiz bir çığlık sesi duydum. Hızlı adımlarla oradan ayrıldım. Köyün kahvesine gittim. Yaşananları anlattım. Muhtar ile köylülerle toplanıp evine gittik. Kapıyı çaldık. Mehmet kapıyı açtı. Halinde bir şey yoktu. Evden ses geliyor dedim. Yok öyle bir şey. Uyuyorum deyip kapıyı kapattı. Köylü fazla takmadı bu olayları. Saat on birde evime giderken yine oradan geçecektim. Tam kapısının önündeyken iki üç tane gölge gördüm. Hızlı adımlarla evime geldim. Gece saat üç gibi tuvalete kalktım. Bilirsiniz ki köy yerlerinde tuvalet dışarıdadır. Çıktım. Tuvaletin orada birisi duruyor. Siyah, kapalı birisi. Bizim köyde siyah, her yeri kapalı olan kimse yok. Kimsin diye bağırdım. Ses seda yok. Yavaş yavaş yanına doğru gidiyordum ki yok. Üç saniye önce orada olan şey şu an yok. Hızla evime girdim ve yatağıma yattım. Sabah olmuştu. Bunları konuşmak için Mehmet'in yanına gidecektim. Fakat biraz iş güç derken akşam olmuştu. Saat ondu. Mehmet'in kapısına geldim. Mehmet elinde tüfek, kazma, kürek ile dışarı çıktı. Mehmet dedim. Baktı. Bir şey konuşacağım dedim. Yarın sabah gel dedi bana. İçimden takip etmek geçti onu. Birden bana dönüp sakın, sakın takip etmeye kalkma dedi. İşte o an kanım içime çekildi. Tir tir titredim. Koşarak evime gittim. O gece hiçbir şey olmamıştı. Birkaç cam tıkırtısından başka. Yarın ilk işim köyün hocasına gitmek olacaktı. Sabah oldu. Köyün hocasına giderken Mehmet'le karşılaştık. Bana sakın hocaya gitme, gel benle, her şeyi göstereceğim dedi. Gitmek istemedim. Kolumdan tuttu. Ama aşırı derecede güçlüydü. dört beş insan gücü vardı. Beni eve soktu. Gel dedi. Artık dediklerini yapıyordum. Odaya bir bakır tepsi getirdi. Tüm perdeleri sıkı sıkı kapattı.
Ve bir anda kolumu tutup bıçakla küçük bir kesik attı. Kanımı bakır tepsiye akıttı. Hiçbir şey diyemedim. Sonra şiddetli bir şekilde Arapça gelin buraya diyerek bağırdı. Kısık sesle dualar okuyordu. Ev sallanmaya başladı. Korkuyordum. Ben neden buradaydım bilmiyordum. Sonra musallat olun dedi. Titriyordum. Ev sallanıyordu. Durdu. Bitmişti. Ne yaptığımızı sordum. Defineyi bulacağız. Defineyi bulacağız. Gel benimle dedi. Mecbur gidecektim. Yol boyu hiç konuşmadı. Böyle ormanlık bir alan vardı. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdi. Bir yeri kazmaya başladı. Bana hiç kazdırmadı. Bir saat boyunca dualar okuyarak kazdı. Resmen defineydi bu. Korkan ben sevinmeye başlamıştım. Aldık defineyi, eve geldik. Mehmet onlarla artık işimiz bitti dedi. Ve bana da biraz defineden bir şeyler verdi. Evime gittik. Bu olayları anlatmadım. Sadece şans eseri bulduğumu söyledim. Gece hiçbir sorun olmadı. Rahat rahat uyudum. Sabah evden çıktım. Kahveye doğru herkes Mehmet'in evinin önünde toplanmış. Ne oldu dedim. Muhtara sabah biri görmüş. Evlerin camları falan hep kırıkmış. Muhtara haber vermiş. Eve girmişler. Mehmet'in boynu ters dönmüş. Duvarda kanla yazılmış. Aramice intikam kelimesi vardı. Jandarma geldi. Herkesin ifadesini aldı. Mehmet'e bunu kim yaptı? Onu bulmaya çalışıyorlardı. Meryem Hanım anlatıyor. Hasan evde yoktu. Evin içinde gölgelerin gezindiğini gördüm. Resimler ters dönmüştü. Kendimi evden dışarıya attım. Hasan'ı çağırdım. Hasan Bey anlatıyor. Korktum. Titredim. Başımı belaya sokmuştum ve hemen hocanın yanına gittim. Olayları baştan sona eksiksiz anlattım. Hoca biraz duraksadı. Hoca, Hasan, onlar seni asla rahat bırakmayacak. Hocam, onlar kim? Kim onlar? Ne istiyorlar bizden? O defineye asla elini değdirmemeliydin. Hocam, yol gösterin. Akıl verin, ne yapmalıyım ben? Benim tanıdığım bir hoca var. Onu çağıracağız. Benim gücüm yetmez. Hasan, tamam hocam, ne olur arayın gelsin diyerek yarın gelmemi söyledi. Min helak diyerek bana bir muska yaptı. Bunu asla boynumdan çıkarma. Yarın erken saatte burada ol dedi. Evime gittim. Hava kararıyordu. Ürküyordum. Resimleri düzelttim. Saat on bir civarı. Yatağımıza geçtik. Hemen uyumuştum. Ama gece saat üç dört arası uyandım. Sessizlik vardı. Ölüm sessizliği gibi. Ve o sessizliği camın tıkırtısı bozdu. Kapı kendiliğinden kapandı. Camdan dışarı baktım.
Tuvaletin orada gördüğüm kadın arkası dönük kapının önünde duruyordu. Aldırmadım, korkuyordum. Ama hiçbir şeye aldırmadım. Düşüne düşüne uyumuşum. Sabah oldu. Hemen kahvaltımı yapıp hocanın yanına gittim. Hocanın yanından kirli sakallı, elli beş altmış yaşlarında bir adam vardı. Selamımı verdim. İçeriye girdim. Fakat bana direkt bağırarak çık dışarıya demeye başladı. Dışarıya çıktım. Bu arada bekle deyip içeri girdi. yedi sekiz dakika sonra beni içeriye aldı. Yeni gelen hoca, Hasan bak oğlum, Mehmet ölmeden önce tüm varlıkları sana musallat edip defineyi kendi harcamak istedi. Fakat o varlıklar onun canını aldı. Senin de canını alacaklar. Hocam, ben nasıl kurtulacağım? Ben hiçbir şey bilmiyordum. Her şey birdenbire oldu. Allah'ın izniyle sen kurtulacaksın oğlum. Daha yeni sana çık diye bağırmamın nedeni sen nereye gidersen o varlıklar seninle geliyor. Seni dışarıya çıkartıp evi koruma altına aldım. Hocam, ben nasıl kurtulacağım bu işten? Bu akşam Allah'ın izniyle seni kurtaracağız evladım. Al şu muskayı. Muskayı aldım ve eve gitmemi söyledi. Akşam saat onda tekrar burada olmamı söyledi. Evde hiçbir sorun yoktu. Oturdum. Saat ona yaklaşıyordu. Kalktım, hocanın evine doğru yol aldım. Beni birinin takip ettiğini hissediyordum. Nihayet bir şey olmadan hocanın evine vardım. Selamımı verdim. Aldılar içeriye, buyur ettiler. Her şey hazır gibiydi. Otur evladım dedi. Oturdum. Az sonra belli başlı varlıklar görebilirsin. Ne olursa olsun bu çemberden dışarıya çıkma. Başımı salladım. Korkuyordum. Hoca bakır tepsiye kanımı damlattı. Dualar okuyordu. Bağırarak fehmen, tukafiru, çık dışarıya diye bağırmaya başladı. Oda sallanıyordu. Arkamda birini hissettim. Tam dönüyordum. Hoca sıkıca tuttu. Bir anda gözüyle hayır işareti yaptı. Camlar patladı. Hoca bitkin bir şekilde kendini bıraktı. Evladım, bunlar ifrit. İşimiz çok zor. Çok dedi. Bu akşam burada kalmamı söyledi. Karım evde yalnız. Olmaz cevabını verdim. Onu da al gel dedi. Çıktım evden. Düşünerek gittim. Karıma özet geçip her şeyi anlattım. Aldım geldim. O gece orada kaldık. Sabah karım eve gitti. Ben de kahveye. Herkes gece başlarına gelenleri anlattı. Tuhaf tuhaf olaylardı. Köylü ile sohbete başladık. Neler olduğunu sordum. Muhtar gece camının kırıldığını, Salih gece kapıların kapanıp açıldığını anlatıyordu.
Belki de hepsi benim yüzümdendi. Allah'ım ne yaptım ben diye düşünüyordum. Geceye kadar oturduk. Saat ondu. Dışarı çıktık. Ama her yeri sis kaplamıştı. Göz gözü görmüyordu. Tüm köylü olarak gördük bu olayı. Beyaz atlı birisi vardı orada. Ama yüzü görünmüyordu. Hepsini geçtim. Köyde hiç beyaz at yoktu. Herkes evlerine dağıldı. Ben eve giderken Mehmet'in kapısının önünde çığlık sesleri duydum. Ve duyduğum bir kelimeyi daha hatırlıyorum. Min ahte. Arapça intikam peşinde. Koşarak evime gittim. Meryem Hanım anlatıyor. Kocam eve gelmeden önce o gölgeler daha da artmaya başladı. Resimlerin bazıları kendiliğinden düştü, kırıldı, bazıları ters döndü. Evde garip olaylar oluyordu. Komşularımda da aynı şeyler olmuştu. Korkuyordum ama köy yeri. Gece dışarı çıkamazdım. Hasan Bey, hemen eve geldim. Karım ağlıyordu. Her şey anlattığı gibiydi. Eve gelir gelmez yattım. Saat iki gibi uyandım. Çok susamıştım. Su için kalktım mutfaktan. Yanık et kokusu geliyordu. Mutfağa girdim. Karım mutfaktaydı. Daha doğrusu karım sandığım varlık. Bir an duraksadım. Karım yatakta mıydı diye. Meryem dedim. Ses seda yok. Meryem diye bağırdım. Birden arkasını döndü. Allah'ım, dünyada gördüğüm en kötü manzaraydı. Ağzı kulaklarında çirkin bir gülümseme ile bana bakıyordu. Ve birden bağırdı. Hoş geldin. O an çığlık attım ve bayılmışım. Meryem Hanım anlatıyor. Gece saat iki civarı Hasan'ın çığlığına uyandım. Mutfaktan geliyordu. Hızlı adımlarla mutfağa gittim. Yerde yatıyordu. Sapsarıydı. Zor bela uyandırdım. Konuşamadı. Odamıza geçtik. Fazla gitmedim üzerine. Yattık, uyuduk. Hasan Bey o an hiçbir şey konuşamadım. Direkt yattım uyudum. Sabah oldu. Direkt hocanın yanına gittim ve olanları anlattım. Evladım, bu musallat seviyesinin ilerlediğini gösterir. Hemen içeriye gir dedi. İçeri geçtik. Korkuyordum. Ama yanımda hoca olması korkumu azaltıyordu. Bu sefer farklı şeyler çıkardı hoca. Bir kağıda kelimeler yazdı. O kelimeleri suyun içine attı. Bakır tepsiye kanımı akıttı. Helak diye bağırdı. Bana bakarak oğlum arkana bak ama sakın ola ki korkma, o bizdendir cümlesini kurdu. Yavaşça arkama baktım. Arkamda değişik bir varlık vardı. Hırlıyordu. Döndüm önüme. Korkuyordum. Sana musallat olanlardan korunmak için bir müddet bu varlık kapında bekleyecektir. Geceleri sakın ondan korkma. Yanına gidip iletişim kurmaya çalışma. Göz göze gelmemeye çalış evladım dedi. Bir muska yazıp karıma vermemi söyledi.
Meryem Hanım anlatıyor. Yine evde aynı şeyler oldu. Ama bu sefer biraz farklıydı. Mutfaktan diğer odaya geçen birini gördüm. Ama kimse yoktu. İyice korktum. Kocamın gelmesi için dua ettim. Nihayetinde geldi. Hasan Bey, eve geldim. Bugün hocaya gittiğimi, gece kapımızda bir varlık bekleyeceğini söyledim. Meryem biraz korkmuştu. Ama ondan bize asla zarar gelmeyeceğini söyledim ve muskayı verdim. Hava kararmaya başladı. Evet, o varlık tam kapımızın önünde bekliyordu. Erken yattık bugün. İlk defa rahat, huzurlu bir uyku çekmiştim. Sabah oldu. Hocamın yanına gittim. Selamımı verdim. İçeriye girdim. Ben söze atılmadan hoca, geceyi güzel, huzurlu geçirdiğinin farkındayım. Ama işe koyulmazsak bu uzun sürmeyecek. İnternete Kıbledere yazınca bin dokuz yüz seksen altıdaki define olayları çıkıyor işte. bin sekiz yüz doksan altıda define olayına karışan kişiyi dinliyorsunuz. O köyün mühürlenmesine sebep olan kişiyi dinliyorsunuz. İçeri geçtik. Yine aynı ritüeli yaptık. Bu sefer gerçekten onları kızdırmıştık. Ev yıkılacak gibi sallanıyordu. Tüm aynalar kırılıyordu, resimler düştü. Hoca kanter içinde kalmıştı. Direkt iletişime geçemiyorduk onlarla. Hoca yine ritüeli bitirdi. Çok zor, çok dedi. Çıktım evden, kahveye gittim. Herkes toplanmıştı. O gece gördüğümüz beyaz at parçalanmıştı. Köyden Ahmet Ağa, ben artık bu köyde kalamam diyerek tası tarağı toplayıp ayrıldı. Zaten kendisi intihar etti göçükten bir sene sonra. Herkes tedirgindi. Köyde otuz beş haneydik. Mahsul yoktu. Köylü açtı resmen. Kahvede oturup ne yapacağımızı düşünürken Remzi abi de ben bu köyde durmam dedi. Remzi abi köyde sayılan, sevilen birisidir. O gidiyorum deyince köyden onunla beraber altı kişi daha gitti. Zaten gidenlerin hepsi bir sene sonra öldüler. Köy sessizdi artık. Ben de evime gittim. Akşam o varlık yine gelmişti. Hoca akşam habersizce bize geldi. Ne yapacaksak burada yapacağız. Her şeyi hazırladık. Hoca kendinden emindi bu sefer. Tenzil ahmenu, ölüme gelin. Hoca aynı kelimeyi bağırıyordu. Yine ev sallanmaya başladı. Karşımızda gölgeler cirit atıyordu. Bu arada hoca yanında birisiyle geldi. Değişik biriydi. Yanında getirdiğinden değişik bir şey olmaya başladı. Hocanın yanındaki, ne istiyorsunuz bu insanlardan? Canlarını.
Ne yaptılar bunlar size? Ademoğulları bizle anlaşma yaptı. O defineden bize pay verseler bunlar olmayacaktı. Ya bunları bırakın ya da burada ölürsün dememle ben ölmem diyerek kahkaha attı. Hoca dualar okumaya başladı. Evin içinde öyle bir çığlık sesleri vardı ki kulaklarım sağır olacaktı resmen. Sonunda bitti. Hepsinden uzun sürmüştü ama bitti. Hoca bu gece burada kalacağını, o varlığı öldürdüğünü söyledi. Hocaya bir yatak açtık. Biz de odamıza çekildik. O gün yine rahat bir uyku çekmiştim. Sabah oldu. Ortalık cıvıl cıvıldı. Güzel bir güne başlamak benim için de güzel olmuştu. Bu köyden de göçme vakti gelmişti. Tasımızı tarağımızı toplayıp şehire gidecektik. İki gün içinde her şeyimizi aldık. Köylü ile vedalaşıp şehre yol aldık. Yol boyunca bir sorun olmadı. Önceden ayarladığımız eve her şeyimizi taşıdık. Şehire indim. Alacaklarımı aldım. Eve geldim. Hava kararmaya başlamıştı. Bir şekilde zamanı geçirmiştim. Saat on bir olmuştu. Yattık yatağımıza. Yorgundum. Zaten hemen uyumuşum. Gece su içmeye kalktım. Yine o yanık et kokusunu alıyordum. Gitmek istemiyordum ama ayaklarım zorladı. Yine karım şeklindeydi. Biliyordum o olmadığını. Ağlamaya başladım. Aynı surat aynı şekilde döndü bana. Yine korkudan çığlık atarak bayıldım. Yarın oldu. Direkt köye gidip hocanın yanına gidecektim. Hazırlandım. Yola koyuldum. Köye geldiğimde herkes hocanın evinde toplanmıştı. Ne olduğunu sordum. Hocanın parçalanarak öldüğünü öğrendim. Duvarlarda ise Aramice ben ölmedim yazıları varmış. Sıra bize gelecek miydi bilmiyordum. Köyün iki hocası ölmüştü. Herkes köyden göçmüştü. Hemen yeniden yola koyuldum evime gitmek için. Kapıyı açtım. Meryem kaskatı kesilmişti. Meryem Hanım anlatıyor. Gördüm onları. Orada onları gördüm. Evin içindelerdi. Ağızları burunlarındaydı. Direkt ağlamaya başladı. Hasan Bey anlatıyor. Bitmemişti hiçbir şey. Onlar beni alacaklardı. Karımı komşuya bırakıp cami hocasına gitmek için yola koyuldum. Camiye gittim. Hocanın yanına gittim. Konuşmak istediğimi söyledim. Tüm bu olayları, olanı biteni, ölümleri, her şeyi anlattım. Evimi sordu, gösterdim. Akşam geleceğini söyledi. Evime gittim.
Karımı komşudan aldım. Gelmesini bekledik. Saat onda nihayet gelmişti. Ama yanında bir adam vardı. Buyur ettim. İçeriye yanındaki adam bana bakarak sen mühürlenmişsin. Senin işin çok zor. Bu sözler beni çok korkutuyordu. Yine aynı şeyler, yine ritüellere başladık. Hocanın arkasında dört tane varlık belirdi. Hocam dedim kekeleyerek. Korkma, onlar bizdendir dedi. Rahatlamıştım. Ritüele devam etti. Evde şiddetli bir şekilde çığlık sesleri vardı. Onlar çok güçlü. Ben yapamam diyerek bir hısımla evden çıktı. Hiç kimse derdimize bir çare bulamıyordu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ne olursa olsun diyordum artık. Ve küfrederek geçtim yatağıma. Gece sadece çığlık sesleri vardı. Aldırış etmedim. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Köyden haber geldi. Dört arkadaşımın daha cesetlerinin parçalanarak öldüğünü duydum. Köy artık bomboştu. Kimse kalmamıştı. Ve herkes tek tek ölüyordu. Sıra bendeydi, biliyordum. Evimde çaresiz bir şekilde oturuyordum. Tıkırtı sesleri duyuyordum. Kapılar açılıp kapanıyordu. İnternetlerde, gazetelerde yazıyor ya, Kıbledere Köyü bin dokuz yüz seksen dokuzda boşaltıldı. Hayır. Kıbledere Köyü bin dokuz yüz seksen altıda boşaltıldı. bin dokuz yüz seksen sekizde bazı insanlar o köye göçtü. Yine hane yirmi yirmi beş oldu. Ama yirmi yirmi beş haneden sekiz dokuzu parçalanarak öldü. O köy bir daha terk edildi. Onlar hep bizimle. Onlar ensemizde. Onlar Ademoğluyla her zaman uğraşacak. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.